Arkadaşlar merhabalar. Ben TİBET TÜZÜN. Bugün sizlere 3 büyüklerin hedefindeki oyuncuları açıklamak istiyorum. Çok güzel bir yayın olacağına eminim ve böyle yayınları devam etmesini istiyorsanız lütfen takipte kalın. Saygılar. İlk önce Fenerbahçe'den başlamak istiyorum. Malumunuz Fenerbahçe son 5 sezondur çok kötü gidiyor. Yani oyun olarak son 2 sezon kötüydüler ama yani hiç şampiyonluk yaşayamadılar son 5 sezonda. Gerçekten üzücü bir şey Fenerbahçe gibi büyük bir camianın 5-6 senedir şampiyonluk yaşayamaması. Şampiyonluk yaşayamamaktan zaten yani kötü futbol oynuyorlar. Ama bu sene Ali Koç bu problemi çözmek istiyor. Genç oyunculara yatırım yapacaklar. Evet ama bir dünya starları var, dünya starı var hedeflerinde. Böyle bakalım kim? Söylüyorum. Edinson Cavani. Evet arkadaşlar. Bu haberi belki benden ilk duymuyorsunuz ama Edinson Cavani Ali Koç'un hayalindeki futbolcu. 2013 sezonunda malumunuz Edinson Cavani Napoli'de oynuyordu ve başarılıydı. O zamanlar Paris Saint-Germain transfer olmamıştı. Ali Koç Napoli'ye gitti. 2013 Mart ayıydı. Evet, bunu size söylüyorum. Bu bilgiyi bulamazsınız. Bu özel bir bilgi benim. 2013 Mart ayında Edinson Cavani ile buluştular bir restoranda. Yemek yediler. Tabii o zaman Fenerbahçe ya alacak hali yoktu. O zaman Edinson Cavani 50 milyon euro değeri vardı. Zaten o sezon sonunda 70 milyon euro Paris Saint-Germain'e transfer olmuştu. Ama Ali Koç ile Edinson Cavani o gün çok iyi ilişkiler kurdular ve samimi oldular. Ali Koç o yemekten sonra Edinson Cavani'ye dedi ki bir gün Fenerbahçe'de oynamanı istiyorum. Bir gün ben başkan olursam seni Fenerbahçe'ye alacağım dedi. Ve Ali Koç'un en büyük hayalindeki futbolcu Edinson Cavani. İkisi de zaten İtalya'yı çok seviyor. Ali Koç İtalya'yı bayılıyor yani. Ben biliyorum yakın çevremden aldığım haberlere göre. Edinson Cavani'yi çok istiyor takımında. Evet ama Edinson Cavani çok tuzlu bir oyuncu biliyorsunuz. Paris Saint-Germain'de pek ayrılmasına izin vermiyor. Vermiyor derken Icardi'nin kiralık olduğu için hani ayrılmasına izin vermiyor. Çünkü Inter Icardi için 85-90 milyon euro bir bonservis talep ediyor. Haklılar, zaten Icardi'nin değeri 70-75 milyon euro. Ben o yüzden Cavani'nin Fenerbahçe'ye geleceğini pek düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim Galatasaray'a. Malumunuz son 2 yılın şampiyonu Galatasaray Tekrar şampiyonluklarına devam etmek istiyor. Lig koronavirüsünden dolayı ertelense de Galatasaray transferleri ertelemek istemiyor. Falcao için iyi bir teklif kapıda gibi gözüküyor arkadaşlar. Al Ahly kulübü Galatasaray'ın kapısına gelecek ve benim tahminim Falcao için Galatasaray'a 8 milyon euroluk bir teklifte bulunacak. Ve Falcao da Galatasaray'da şu anda bonuslarla birlikte 5.8 milyon euro alıyor. Al Ahly kulübü Cavani'ye 10 milyon euro teklif ediyor arkadaşlar. Cavani de gitmeye, ay Cavani diyorum, Falcao arkadaşlar, çok özür dilerim. Falcao da Galatasaray'dan gitmeye sıcak bakmıyor ama hani kulübe para kazandırırsam daha başarılı olabilirim diye düşünüyor. Hani Galatasaray adına hani hem Galatasaray'da bir sene oynadım hem de para kazandırarak giderim diye düşünüyor. Ben bu yüzden Falcao'nun Galatasaray'dan ayrılacağını düşünüyorum ama kötü bir ayrılık değil bu arkadaşlar. Tamamen maddi hani çıkarlar konusunda. Hani burada Galatasaray da mutlu olacak, Falcao da. Ve şimdi asıl Falcao'nun gideceğini ben düşünüyorum. Galatasaray yönetimindeki bazı kişiler de düşünüyor. O yüzden şimdiki oyuncuyu söylüyorum. Galatasaray'ın hedefindeki yıldız Mario Balotelli arkadaşlar. Fatih Terim Mario Balotelli'yi adam ederim diyor. Gerekirse döverim, gerekirse sopalarım, gene ben onu adam ederim diyor. O kadar yetenekli bir futbolcu için ben her şeyi göze alırım diyor. Galatasaray'dan gitmeyi bile göze alırım diyor. İnanabiliyor musunuz? Bence Fatih Terim bile böyle bir risk alıyorsa Balotelli'ye çok güveniyor. Zaten Fatih Terim Balotelli'yi seven bir oyuncu. Her zaman Balotelli'yi takımında görmek isteyen bir antrenör. Sert bir antrenör yani. Roberto Mancini gibi değil. Balotelli Roberto Mancini'nin boğazını sıktı. Mancini bir şey yapamadı bile. Fatih Terim'e yapsın onu bakayım. Fatih Terim demiri muştayla vurmuyor mu? Balotelli'nin yüzünü dağıtmıyor mu? Arkadaşlar bu dünyada tek Balotelli'yi adam edecek antrenör varsa o da Fatih Terim'dir. Bunu bilin. Ben Balotelli Galatasaray'a gelirse başarılı olacağını düşünüyorum. Fatih Terim tabii bu mali krizden dolayı, koronavirüsünden dolayı hani pek olacağını zannetmiyor bu transferin ama çok istiyor yani Balotelli. Yani Balotelli gelirse Falcao'yu hemen sepetleyin diyor yani. Benim düşüncem o. Ben Balotelli'nin Galatasaray'a geleceğini pek düşünmüyorum. Hani Balotelli de istiyordur Galatasaray'a gelmek. Brescia'da zaten ama bu mali şeyden dolayı biraz sıkıntılı olacak arkadaşlar yani. Balotelli'nin ben Galatasaray'da oynamaya sıcak bakacağını düşünüyorum ama mali kriterler pek uygun olmayacak. Ama Balotelli bir fedakarlık yaparsa olabilir. Neden olmasın? Şimdi de Beşiktaş'a geçelim arkadaşlar. Beşiktaş'ta Talisca sesleri, maalesef Talisca'yı Beşiktaş'ta göremeyeceğiz arkadaşlar. Talisca'yı Talisca'nın ben transfer olacağı kulübü size söyleyeyim buradan. Ben Talisca'nın yeni sezonda Valencia'da ya da Sevilla'da forma giyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. İmkansız Beşiktaş'ın o parayı ödemesi. Talisca çok istiyor ama yok, imkansız. Ve Talisca Sevilla'ya da Valencia'ya transfer olursa tahminim bir 30 milyon euro bir bütçeyle transfer olacaktır. Ben bu videomda size transferleri anlatmak istedim. İyi, iyi akşamlar diliyorum. Mutlu, esenle kalın. İyi günler.